Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Roblox'ta Spider oynayacağız. Spider. Spider-Man olacağız. Neyse, Spider-Man nasıl olur? Evet. Evet diyelim kardeşimize. Bakın nasıl bir oyunmuş. Merak ettim. Hmm, bir kamptayız. <laughs> Neyse. Uuu, çok yakışıklıyım yalnız. Oh yeah. Like patlaması diyor bak kardeşimiz Keremcu. Keremcu like patlaması diyor ya. Like patlaması atın. Arkadaşlar bakalım. Vallahi ormana gideceğiz. Ne o ne? Bu oyunun şeyi ne acaba? Oyunun türü korkuymuş. Ha, hikaye türü. Ben gidiyorum ya. Ben ne yapacağım burada? Uh. La adam düştü. Koş diyor. Öldü lan adam. <laughs> Kaç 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 kaç. <laughs> Bayağı eğlenceli bir oyuna benziyor şu an. Kabin bulduk arkadaşlar. Kabine gidiyoruz. Oo. Aç aç. Kotta. Shut the. Evet açtım. Nasıl bir ses çıkartırsın? Ha, böyle böyle kapatıyor sanırım. Lan bu şeydi. Kardeşim ben de bu oyunlara ezine kuruyorum ben ya. Hiç sevmedim bu oyunu. Korkunç Spider örümcekten kaç Spiderman'den. Korkunç Spiderman'den kaç kardeşim. Korkunç Spiderman seni dövmeye gelecek yakında. Sonra Spiderman diyecek ki diyeceksin sen Spiderman. Evet. Çok mantıklı konuştum. Hmm. Oo, kırmızı anahtar buldum. Vallahi kırmızı anahtarı nereye vurursam nereye vurursam. Kırmızı anahtar şuraya açar herhalde. Bunker diyor. Shed. Shed açarım shed. Evet. Ne yapacağımı bilmiyorum. <coughs> Şu an arkadaşlar ilerliyorum. Bu arada aşağıda Roblox grubum ve Discord'um var. Oralara katılırsanız çok iyi olur. Hatta Roblox grubuma katılın. Aha! Yo! O nasıl bir şey? <laughs> Lan çok iyi, efsane lan. Lan öleceğim. <laughs> Arkadaşlar store'da bulunan şeyleri alabilirsiniz. Store'da arkadaşlar bir tane nice shirt diye bir şey var. Onu size arkadaş ekliyorum. Pahalanacaktı. Pahalandırmıyorum. Yani bir zahmet alırsınız sonra. <laughs> Lan adam orada durursa aha. Taktiği biliyorum. Oh yeah. Biz mi sanki kardeşim? Hu hu hu. İşte böyle. Böyle kaçarlar. Tuvalete sokalım bunu. İyi bu iş. Hmm. Ateşe gitsek hiçbir şey yapamıyorum şu an. Üstte üst katı gidelim arkadaşlar. Oo, burada bir şey var. Banket bulmamız lazım. Ee, şu an kırmızı anahtar ne işe yarayacak? Onu bir arıyorum da arıyorum da. Evet. Lan bizimkiler ne? Lan lan! <laughs> Hayır yapmadım ama. O, o neydi? O ne lan? Çok iyi arkadaşlar. Animasyonlar efsane. Adam bildiğin animasyoncu çıktı. Bildiğin arkadaşlar bence böyle birisi canavar kovalasıydı. Böyle gerçek insan olmasaydı falan daha iyi olabilirdi. Gerçekten mesela bazıları şey oluyor. E, ne oluyor? <laughs> Evet. Evet. Kötü oynuyor falan. Şeyler olabiliyor. Bu arada beni followlarsınız. Oyunlarıma gelirsiniz. İsmim Nether Masters. Nether Masters. Doğru duydunuz. Nether Masters. Lan! Ağzına tükürdüm bebesi oyunu. Lan! Lan! Tövbe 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 kaç. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Hmm, buradan nasıl kaçabiliriz? Hmm. Şöyle oturarsak kaçarız bence. Neyse. Şeye basalım. Animasyonlar çalışıyor mu? Arkadaşlar bilmiyorum yani bu, bu videoya bence deli bir like patlaması gelir. Deli bir like patlaması. Ben bilmiyorum. Sizin gönlünüzden bence otuz like yirmi like kopar. Öyle atarsınız güzel olur yani. Şu an ilerliyorum. Oyun kaç el? Bir, bir açayım bakalım. Ben bunu vermem. Sizi de verim la baby'yim ben bebeğim. Evet. Oha tövbe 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 arkadaşlar. Oha çıkabiliyorlar yere. Yuh. Yuh. La, neyse. Niye o kadar şaşırdım ben de? Bak fake diyeceğim. Spider, Spider-Man. Evet Spider-Man öyle kaçarsın. <coughs> Oynamayı bilmiyor herhalde daha Spider-Man dur. Hadi gel la. Hadi yemiyor değil mi? Yemiyor tabii ki de kardeşim. Yemez yemez. Hadi bakayım. Hadi. Yiyorsa gel hadi bakayım. Bu karakteri gördün tabii. <laughs> Çok iyiydi lan. Ben hep kaçarım ki. Ee, şu an anlıyorum. Hadi kolay lan bu oyun. Easy. Easy peasy. Evet. Hoppa kapat lan kapat. Evet. Hadi bakayım gel bakayım sipsi. <laughs> Nasıl kaçtım lan? Oha lan ben çok heyecanlandım vallahi arkadaşlar ya. Neyse. Ee, ben şu an bakacağım. Spider-Man, Spider-Man. Spider-Man'i ısıran çocuk. Spider-Man, Spider-Man. Örümcek Spider-Man, Spider-Man'i, Spider-Man'i, Spider-Man, Spider-Man. Evet. Şuraya yat kardeşim ya. Abi yapma. Abi, abi, lan. Bırak, lan bırak. Tövbe tövbe. Bırak. Hayır. <laughs> Beni nasıl yedi arkadaşlar? Shop'a girin. Uf, astronot. Asker, oha, efsane. Luna. Kötüymüş. Üf, üf, şuna bak. Bu kötüymüş lan, bunu beğenmedim. Bu güzel bak, bu bak. Bunu beğendim. Vallahi oyun efsane ötesi. Oyun efsane. Ben bir örümcek olasım. Sizi yerdim kardeşim. <coughs> Ben çıkayım hadi, ben örümcek olayım arkadaşlar ya. Dırdın dın dırdın dın dırdın dın dırdın. Lan bana beni ısır. Beni ısır lan. Lan ben daha yakışıklıyım. <laughs> Adam ama ev heroes. <laughs> What skip what skip. Geçin lan. İyi çocuk. İyi çocuk.
Şimdi benim gitmem lazım. Çünkü ben bir morum. Oh yeah. Neyse. <laughs> Buraya koymamayı düşünüyorum ama ne kıyısı koyayım. Oha, mantara bak arkadaşlar. Efsane değil mi? <coughs> Hadi bakayım. Oh yeah, bak rozetimiz de güzel. Ör, kaç! Koş lan! Bana koş dedi bak. Kaç lan! Lan koş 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 koş. Kabin. Beni bulamaz burada. <laughs> Tabi beni bulamaz dedi. Sonra kaçamıyor salak. Eh, bu. Ee, şu an arayacağım arkadaşlar. O pil bulduk pil. Pili nereye götüreceğiz acaba? Open from ranker. Bunker'mış. Neyse. Elektrik koyacağım. Elektrik elektrik olacak. <laughs> Buraya elektrik koyacağım kesin. Bunker bu çünkü. Yok, bu değilmiş. Shell. Jet de değil. Niye bunlar değil ya? Neyse. Bank open from bunker. Bu bunker mı lan? Bu ladder iyiydi. Ladder'ı şuraya gidiyorduk arkadaşlar herhalde. Aha! Tövbe tövbe! Lan ne? Neyse. Çok güldüm de arkadaşlar, gerçekten gülünecek kadar vardı. Ladder'ı koydum. Rom. Rom rom. İlk önce ben sarıyı alayım da. Lan gelme örümcek. Kış kış. Bak. Tam aslanı görüyor musun? Aslan. Kardeşim gider misin buradan? Buradan geç. Evet. Şöyle. <laughs> Lan beni bırakın. <laughs> Neyse ben burayı çok sevdim. Animasyonu. Sarı kuş lazım, sarı kuş. Aa, batar, aa, bataryayı koymuş zaten. Ee, orası da açıldı. Shit. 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 Bu ne iş yarıyor acaba? Neyse. Arayacağız.
Merhaba, bu ne? Kimi? Lan beni, beni bırak. Lan beni bırak, terbiyesiz. Öküz. Kırım vallahi beni öldürürsen. Bıraktı yine aslan bak, adam gibi, adamın gibi. Bak beni öldürme. Sana sıfır Robux vereceğim. Hadi bakayım. O ye. Beyaz. Dur tüküreceğim dur. Ha ha diyor. Ağzına tükürdüm bebesi. Evet, sıfır Robux'um var benim. Kabul eder misin kardeşim? Eee neyse. Neyse. Ya ben yerim. <laughs> Geliyorum işte. Benim kıyafetimi giymişler. Ay, aynı. <laughs> Lan oyunu efsane yapmışlar yalnız. Like atıyorum arkadaşlar ya oyuna. Şuradan da bizim bir like'ımız dokunmasın. Silah seçtim neyse. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Like atarsınız ve kanalıma abone olursunuz. Ben çok mutlu olurum. Vallahi bizi beş yüz abone yaparsınız. Özel bir montaj gelebilir. Counter Blocks montaj değil. Komik montaj olabilir. Başka şeyler olabilir. Bir sürü çeşitli şeyler olabilir. Fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Hangi oyunları çıkarım? Hangi oyunları çekeyim? Onu da yazın yani. Herhalde sonuna kadar istemişsinizdir. Sonuna kadar istediyseniz gerçekten çok mutlu olmuşumdur. Sonuna kadar istemediyseniz ben bir şey demiyorum. Ama siz sonuna kadar istediyseniz adamın dibisiniz. Adamın löpçüsünüz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ben ne yapıyor tövbe tövbe. Bay bayınız.
O M O I M A M O M I M I M A.